Ordu Ulubeyliler Derneği'nde Ulubey Doğa ve Çevre Platformu'nun çalışma toplantısının bir tanesindeyiz. Ee, burada hemşehrilerimiz var. Hemşehrilerimiz toplanmışlar. Onların e, madenle alakalı duygularını alalım. Sizi tanıyalım.
Evet, ben e, Akpınar'dan e, Mehmet Aksu. E, ben e, Abdülaziz Bey'in e, bir şeyini gördüm. E, çağrısını gördüm. Onun için e, gelmeyi uygun. Zaten e, doğal olarak kalbimizde Ulubeyli olduğumuz için destekliyoruz her konuda ama böyle yerlere katılıp e, daha fazla birebir kendim destek vermek için geldim. Onun için e, buradayım. E, arkadaşlara gördüğüm kadarıyla bayağı bir e, ciddi şekilde bu işin içindeler. Ciddi şekilde e, olayı görüyorlar. Gerçekten her konuda destekliyoruz. Biz de e, bir esnaf olarak e, yeni sanayideki elimizden gelen neyse e, fazlasını yapacağıma inanıyorum. En başta imza kampanyasına başlayacağız inşallah. E, gerisini de e, diğer konularda da Abdülaziz Bey zaten devam ediyor. E, sonuna kadar destekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Burada her gün toplantılar yapılıyor. Her gün yeni bir yüzler geliyor. Sizi tanıyalım.
E, Muzaffer Temiz ben, Ulubey Şekeroluk Mahallesi'nden dernek başkan yardımcısı. E, çevremizde bulunan zehirli kimyasal maddelerle e, altın veya maden ayrıştırmasına karşı olduğumuzu bu toplantılarla başlayıp e, sonuna kadar hiç durmadan büyük bir heyecanla devam etmeyi düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ulubey'de madene hayır diyoruz arkadaşlar. Sizi tanıyalım.
Ben Ayhan Kulakçı, e, Şahinkaya köyündenim. Bu toprakları biz dedelerimizden emanet aldık. Torunlar, torunlarımıza devretmek için uğraşıyoruz. Bunun için de sonuna kadar destek veriyoruz bu mücadeleye.
Teşekkür ederim. Başkanım.
Şahinkaya e, Köyü Dernek Başkanı Bilal Temur. Köyümde e, zehir istemiyorum.
Ulubey'in hiçbir yerine zehir istemiyoruz. Ee, oraya giremeyeceğim. Mikrofon devam etsin.
Ee, Ahmet Yılmaz, ben de e, Fındıklı Mahallesi'ndenim. E, İstanbul'da ikamet ediyorum. Fakat her sene e, en az üç kere memlekete gelmeye çalışıyorum. İnşallah biz de bundan sonra çocuklarımıza bu memleketi aynı şekilde miras olarak bırakmak istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Mehmet Şahin, Oyungürgen Köyü. Cennetimizi cehenneme çevirmek istemiyoruz. Başka sözle söylemeye gerek yok diyorum.
Adım Mehmet Yılmaz. Ee, ben de İstanbul'dan geliyorum. Ulubey Fındıklı Mahallesi'ndenim. Fakat e, işte her sene geldiğimde anne tarafım e, Oyungürgen'de olduğu için Oyungürgen, Şekeroluk, Şahinkaya, Ohtamış, bütün akrabalarım orada. Madenle ilgili böyle bir şey yapıldığı zaman bu köylerimin hepsinin yok olacağını biliyorum. Bütün anılarım gidecek, mezarlıklarımız mahvolacak. Yaşanacak bir yer kalmayacak. Ben e, bunu istemiyorum. Maden istemiyorum köyümde.
Osman Karaca, Elmaçukur Mahalle Muhtarı, aynı zamanda Ulubey Muhtarlar Derneği Başkanı. Çok söze gerek yok. Ee, herkes e, birer e, cümleyle ifade ediyor. Ben e, her geçen gün biraz daha büyüdüğümüz kanısındayım. Bu, bu vesileyle bu akşam buraya aramıza katılan Ulu Gönüldaş Ulubeylere teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ben Ramazan Kibritçi, Akuluk Mahalle Muhtarı. Madenin e, göbeğinde oturan e, muhtar olarak e, buraya geldik. E, Genel sekreterimiz öncülüğünde toplantı yaptık. Toplantı gayet olumlu geçti. Buraya gelen arkadaşlara hepsine teşekkür ediyoruz. E, her şey daha güzel olacağına inanıyorum. E, hepinize, gelen arkadaşlara da teşekkür ediyorum saygılarımla.
Olcay Kirbitçi, Akoluk Mahallesi'nden. E, köyümüzün yeşillikleri, topraklarımızın yok olmasını istemiyoruz. Siyanürlü altın aramasına hayır diyoruz.
Yaşar Temel, Ordu Ulubeyliler Dernek Başkanı. Katılımcı tüm arkadaşlarıma, S T K başkanlarına, çok kıymetli muhtarlarıma <clears throat> bu özverili davranışlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu toplantılarımız her e, basında da takip ettiğiniz üzerine e, devam ediyor. Sıkça da devam edecektir. Kamuoyunda özellikle yanlış anlaşılmış olan e, bir konuya özellikle açıklık getirmek istiyorum. E, efendim Ulubey'in altında iki milyon bilmem yüz kırk sekiz bin ton altın varmış. De, böyle bir gerçek yok. Bu rezervden bahsediliyor. Yani oradaki ayrıştırılacak olan toprağın ağırlığından bahsediliyor. Ee, Türkiye'nin her yerinde bu bahsedilen altın var. Ee, hükümet elbette ki biliyor sadece bu Ulubey'de olmadığını. Ben buradan özellikle e, siyasilere seslenmek istiyorum. Bu bölgede oy almış olan siyasilere, şu an ihaleye çıkmış olan e, bakanlığa buradan seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, güzelim cennet vatanımızı, güzelim Ulubey'imizi e, cehenneme çevirmeyelim. E, siyanür veya sülfürik asit adı her ne olursa olsun biz e, bölgemizde maden ayrıştırılmasını istemiyoruz, maden aranmasını istemiyoruz. Ulubey birdir, bütündür, tektir. E, böyle bir şeye Ulubey geçit vermez, İnşallah da vermeyecektir. E, hepinize saygılar sunuyorum.
Telat Zabun, Akulu köyünden katılıyorum. Ee, çocukluğum bu köyde geçti. Anılarımı ve çocukluğumu yaşatmak için buradayım. Çocuklarımıza güzel bir e, yaşayabileceği bir mekan bırakmak için buradayım. Teşekkür ederim.
Toplantımızda yeni bir yüz var, onu tanıyalım.
Evet, Kamil Karadeniz, Ulubey Çubuklu Köyü'nden geliyorum. Ee, bizim topraklarımız bu maden sahalarının içinde olmasa bile e, maden sahalarının nerelere kadar etki edebileceğini görünce olayın e, ne kadar bir dehşet verici boyutta olduğunu farkına vardık. E, platform arkadaşları takip ediyorduk sosyal medyadan. Bugün yanlarında olmak, destek vermek amacıyla buraya geldim. Bundan sonra bu arkadaşlara ben de içinde dahil olmak üzere sonuna kadar destek vereceğim inşallah.
Emin olun Çubuklu'dan başlayan maden iki yıl sonra, şey Şekeroluk'tan başlayan maden iki yıl sonra Çubuklu'yu da içine alacaktır. Sizi tanıyalım.
Ben Ulubey Akoluk Köyü'nden Aydın Zabun. Ben Ulubey toprağında hiçbir zaman siyanürle altın aranmasını istemiyorum. Ve ayrıyetten mezarlıkta ölülerimizin de topraktan yok olmasını da istemiyorum. Ve ölümüne kadar varım. Canımı bu yola feda ederim. Toprağımı kimseye vermem ve Ulubey'i hiçbir kimseye veremem. Ulubey'in bir çiğdini kimseye veremem. Kimse hiçbir zaman Ulubey toprağında altın aramaya gelemez.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Buradan şu mesajı veriyoruz. Ulubey'e madenci giremez. Küpkaya Dereyan Tesisinin işletmecimiz Fedai Bayram burada. Onun da görüşlerini almak lazım.
Ben e, Fedai Bayram, Küpkaya Kanyon Tesisleri işletmecisi. Bu platformun ilk başından beri Abdülaziz ve diğerli arkadaşlarımla beraber hareket ediyorum. Benim e, bölgemizde siyanürle altın veya madene karşı oluşturduğumuz platformun çalışmalarında yer alıyoruz. Ben bölgemde ailem adına, köyüm adına bu tür maden veya şey, siyanür hareketlerini istemiyoruz. Bizim amacımız üretmek ve kazanmak. Bu tarım olabilir, ticaret olabilir, turizm olabilir. Her türlü üretip kazanmanın peşindeyiz. Biz maden istemiyoruz kardeşim. Biz doğamızı ne kadar iyi korursak doğa bizi o kadar iyi besler. Biz dünyamızı ne kadar iyi korursak dünya da bizi o kadar iyi korur.
Bu akşam değerli vakitlerini ayıraraktan toplantımıza katılan ilçemizin çok farklı mahallelerinden, çok farklı bölgelerinden katılan yönetici, dernek yöneticilerimiz, muhtarlarımız, vatandaşımız, komşularımız, akrabalarımız, her ne kim varsa bugün burada da olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada bir sorun var, burada bir cenaze var ve bu sorunu ve bu cenazeyi hep birlikte ayağa kaldırmamız gerekiyor. Bununla ilgili biz çalışmalar yaptık, bir çalışma planlaması yaptık. Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bir örgütlenme ve imza kampanyası ile alakalı. Bizim imza kampanyamız devam ediyor. İl içi ve il dışında. Bizim sosyal medya sayfalarımızdan paylaştık. Herkes bizimle iletişim kurabilir. İletişim kuran arkadaşlara biz e, WhatsApp yoluyla göndeririz ya da farklı mecralarla göndeririz. Onlar çıktılar alıp bizim adreslerimize göndermesi gerekiyor. Bizim iki tane toplanma adresimiz var. Ulubey'de Ulubey Muhtarlar Derneği üzerinden, orada da Altınordu'da Ulubeyler Derneği üzerinden biz bunları toparlayacağız. E, ve çeşitli yerlerde ve çeşitli zamanlarda biz e, Yani imza kampanyasını yürütmek için e, ne derler? Hmm, stand kuracağız. Yani en son standımız da yirmi Mayıs'ta Mayıs yedisinde Altınordu'da olacak ama onun dışında Ulubey'de olacak, işte Köprübaşı'nda olacak ve birçok yerde bunları sağlayacağız. Bizim için hedef e, ne kadar insana ulaşabiliyorsak o kadar insana ulaşmak. Ya bir televizyon programında iki yüz elli bin dedim ama biraz zor da olsa biz bu hedefi koyalım. Ne kadar gidebilirsek. Diğer konu sosyal medya ve medya ile ilişkiler. Biz bugüne kadar yerelde halkımızı bilinçlendirme ve bilgilendirme adına çalışmalar yaptık. Artık bundan sonra avazımız çıktığı kadar bağıracağız ve sesimizi duyuracağımız noktalara gitme zamanı geldi. Biz buradan ilimizin önemli değerleri olan insanlarımıza, özellikle sosyal medyada takipçi sayısı çok fazla olan insanlarımıza sesleniyorum. Bizlerin sorunlarına duyarsız kalmayın. Sosyal medya üzerinden Twitter, YouTube, Facebook, Instagram gibi sosyal mecra sayfalarından bizim sorunlarımızı gündeme taşıyın. Özellikle buradan yeniden vurguluyorum. Bizim bu sorunumuzu sosyal medya mecralarına taşımanızı istiyoruz, talep ediyoruz. Bizlerden bilgi, belge, doküman, video vesaire ne istiyorsanız bizler size sağlamaya hazırız. Diğer bir konu, evet biz yerel medya, yerel basın, gazetelerimiz, bunlar zaten bize destek veriyor. Bunların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ama artık sesimizi bir çıta daha yükseltip ulusal basına taşımamız lazım ki bundan sonraki süreçte artık ulusal basında bu sorunları daha fazla duyacaksınız ve daha fazla görmek durumunda olacaksınız. Diğer bir konu, en önemli konulardan birisi bu akşamki yapılan istişarelerde mitingle alakalı bir karar aldık. Daha önce açıklamıştık, yirmi ikisi demiştik ama iki günde bizim mitingin yansımaları kamuoyunda çok fazla olmayacağını düşündüğümüz için biz bunu bir hafta daha erkene çektik. on yedi Mayıs iki bin yirmi iki Salı günü saat on birde şölen havasında Ulubey Meydanı'ndan tüm Türkiye'ye sesleneceğiz ve diyeceğiz ki biz maden istemiyoruz. Biz zehirlenmek istemiyoruz. Biz siyanür ya da benzeri sülfürik asit gibi gazlarla, kimyasallarla toprağımızın, çevremizin, suyumuzun yok olmasını istemiyoruz. Ve biz şu noktadan hareket etmemiz lazım. Ulubey'in şu an kendi merkez nüfusu yirmi bin. Altınordu'da seksen bin. Ama asıl problemin başlayıp ve bittiği yerde. Ulubey, Gölköy, Gürgentepe ve on dokuz ilçenin vatandaşının yaşadığı Altınordu'da üç yüz elli bin kişinin içme suyu tehdit altına girecektir. İnsanlarımız zehirlenecektir. Bir nesil sonraki doğacak çocuklarımız ya gözü olmayacak, ya kulağı olmayacak, ya bacağı olmayacak. Çünkü etkilenmek durumunda kalacaktır ve etkilenecektir. Ve biz sularımız zehirlenmesin, topraklarımız göçmesin ve toprağımızdan biz mülteci gibi Mübadele ederekten buralardan göçmeyelim. Çünkü biz dedelerimizin, babalarımızın mezarlarını, mezar taşlarını bırakıp gidersek biz gerçek kimliğimizden uzaklaşmış oluruz. Bugün o Çanakkale ruhunu, bugün o Kurtuluş Savaşı ruhunu, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ordular ilk hedefimiz Akdeniz ruhunu kaybetmiş oluruz. O zaman biz bu vatana ihanet etmiş oluruz. Biz bu vatana, bu topraklara sahip çıkmak zorundayız. Bu nedenden dolayı bugün üç yüz elli bin nüfusu olan Altınordu'nun içme suyu tehdit altındadır. Sahip çıkmak zorundayız. Ve Ulubey coğrafyası tamamen bitmek durumundadır. Toprağımıza sahip çıkmak zorundayız. Bu noktada her daim yardımını, desteğini her türlü bize gösteren Ulubey halkına, Ordu halkına müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. Biz gücümüzü sizden alıyoruz. Ve bugün hem imza kampanyamıza hem Ulubey'deki mitingimize bütün hemşehrilerimizi bekliyoruz ve biz o gün Türk bayraklarıyla, Türk bayraklarıyla haykıracağız ve sesimize ses olsun istiyoruz. Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum.